Herkese selamlar. Lord of the Rings'in Orta Dünya'da geçen fantastik hikayesine devam ediyoruz. Seninle konuşmuyorum kuzum. Lülü de kafasını kaldırıyor. <laughs> Onunla konuşuyormuşum gibi. Aslında kedilerin bakış açısından, yani gözlerinden bakarsak bu deli ne yapıyor? <laughs> Kimle konuşuyor
How can I be of service?
diye düşünülebilir. Şimdi at nasıl alınıyor hatırlamıyorum, atın nasıl alındığını. Ama herhalde oyunun ilerleyen zamanlarında nasıl alındığını göreceğiz.
Could I speak with you a moment?
Şimdi hızlıca şöyle bir görevleri alalım. Benim görevi alamıyorum. Niye level'ım yetmiyor? Buna level yetmiyor. Başka nerede görev var? Şurada bir tane var.
I'm sure it will do no good, but may I speak with you?
O bayağı görev var ya burada. Görev dolu. Şimdi şurada Bard of Combe.
Greetings.
Ha, bunlar şey, hobiler. Böyle şarkı falan çalabiliyorsunuz da oyunda. Onu çok güzel yapmışlar. Böyle şarkılar, herkes farklı bir enstrümanı çalabiliyor. Şeyi de hatırlarsanız
Greetings, friend.
Sea of Thieves'te de herkes bir şarkı seçip enstrümanla <clears throat> birbirlerine eşlik edebiliyorlardı. Burada da aynı mesele mevcut. Şimdi aslında ben buradaki görevleri alıp bir oyun şeyini...
Might I take a moment of your time? Could I speak with you a moment?
Oo, adam atı almış gidiyor. Kaç level? 10. Ha, 10'da at alınıyor olabilir. Şu an 9'um. 10. level'ı bekleyeceğim.
I'm sorry to trouble you, but will you help me?
Şimdi bir sürü görev aldık haliyle. Burası doldu ve görevlerin hepsi burada. Şimdi meslek yerine gideyim. Meslekleri biraz size göstereyim hatırladığım kadarıyla. Daha sonra da şöyle bir görevleri, görev zincirlerini gösterelim. Biraz rehber gibi oldu bu video. Sanki devam değil de rehber çekiyormuşuz gibi. O meslekler değişmiş meslekler. Niye böyle kapıda karşılıyorsunuz? Merhaba.
What do you need?
Evet, her MMO'da olduğu gibi bu oyunda da tabii ki çeşitli meslekler mevcut.
Hello there.
Fakat burada mesleklerin şöyle bir özelliği var.
Greetings.
Mesleğe gerçekten çok emek vermeniz gerekiyor. Mesela ben genelde cooking yapıyorum. Biliyorsunuz çoğu oyunda cooking aslında çok da önemli bir meslek değil. Ama burada bir cooking yapmak için bile topladığınız ekinleri aynı zamanda tarlalara ekip biçip onları işte şey yapıp mahsullerinizi toplayıp onlarla yemek yapabiliyorsunuz.
Aynı şekilde diğer kıyafetler olsun, efendim işte silahlar olsun, hepsi çok detaylı, çok kapsamlı. O yüzden meslek yapacaksınız, hangi meslekle uğraşmak istiyorsanız önce bakın burada zaten anlatıyor. Neler yapabileceğinizi de söylüyor bu meslekle ilgili. Mesela bu metalsmith'miş. Muhtemelen silah yapıyorsunuz bunda. Şu arkadaş burada uğraşıp duruyor. Ben yine bildiğim meslek olan ahçılığı yapmak istiyorum. Ama burada cooker yok. Şu tarafta olabilir. Evet, Novice Cook. Şöyle bakalım. Bundan alabiliyor muyduk acaba?
A lovely day, isn't it?
Ha, recipe'lar var tabii. Recipe'e uygun bir şekilde yemek yapıyoruz.
Good day.
Şöyle tıklıyor muyuz? Yo, you don't.
How do you do?
Evet, burada neler yapabileceğimizi söylüyor. Remember to equip your tools. Bu arada tools'lar var tabii. Mesela bahçenizi, tarlanızı işte sürmek için, sulamak için tools'lar var. Yemek yapmak için işte tava falan yanınızda taşıması lazım. Bu tavaların kalitesi lazım. Daha iyi kaliteli tavalarda daha üst seviye yemekler yapabiliyorsunuz.
Good day.
Ingredient'ları store'dan alabilirsin diyor. Recipe'ları şey yapıyorsun. Şurada Allah Allah, kimden başlıyoruz? Mr. Ha, buradan mı başlıyoruz? Are you looking to learn? Tamam. Mesela ne diyeyim burada? Yeoman, Farmer, Cook, Farmer, Tailor. Evet. Bunu öğreniyoruz.
Greetings.
Şimdi bunu öğrendik. Bana bununla ilgili artık görevler gösterecek.
Would you do something for me?
İşte nasıl yemek yapılır, <clears throat> nasıl farm yapılır ve nasıl tailoring, yani kumaş dikilir.
Might I take a moment of your time? Could I speak with you a moment?
Bunların hepsi birbiriyle bağlantılı 3 görev. Bu 3 görev meselesi şeyde de vardı. Star Wars The Old Republic'te de vardı aynı şekilde. Bir tane ana meslek seçiyorsunuz, bir tane toplama mesleği seçiyorsunuz, bir tane de küçük bir meslek seçiyorsunuz. Fakat bu küçük meslekte yine mesleğinize, yani ana mesleğiniz, crafting mesleğinize yardımcı olabilecek parçalar toplayabiliyorsunuz, malzemeler toplayabiliyorsunuz.
A lovely day, isn't it?
Bunu sonra yaparız. Meslekleri siz kendiniz de şey yaparsınız. Biraz görev yapalım.
Görev yapmaya gidelim biz. Çünkü level 9 olmak, 10 olmak istiyorum. Bu arada benim görevler nerede? Bir tane şurada var. Ha, ormanda. Chatwood, tamam. Bir tane gölde var. Göldeki de cooking göreviymiş. O zaman şu ormana doğru gidelim. Görev yaparken dikkat etmeniz gereken çok önemli şeyler var aslında. Şöyle ki Lotro'da bir yan hikaye var, bir de ana hikayeler var. Ana hikayeler bakın Epic Vol 1 diyor. Bu kitaptan hikayedir. Lotro biliyorsunuz Lord of the Rings aslında bir kitabı olan güzel ve çok sürükleyici ve ilerleyen hikayesinin devam ettiği bir ne diyeyim, episode mu diyeyim, yani bir oyun diyeyim. Çünkü şu an hikaye kitaptaki gibi devam ediyor. Her gelen patch'te Frodo bir miktar daha ilerlemeye devam ediyor yolculuğunda. Siz de burada aldığınız, bakın bu prology diyor. Bu yani şu an tanıtım hikayesi, ön hikaye. Bu prology hikayesinden sonra Book 1, Book 2, Book 3 diye hikayelerde ilerleyeceksiniz. Sizin oynadığınız ana hikayeler bunlar. Bunların dışında bir de işte Breland diyor. Mesela Breland dedi bu bölgenin, Breland burası, bu bölgenin hikayeleri, yan hikayeleri. İşte burada köylünün, işte ne bileyim kasabalının başına gelenler, işte belki ana hikayeyle bağlı küçük detaylar vesaireler. O tarz şeylerin geçtiği küçük yan görevler. Tabii sizin experience almanıza ve işte malzeme toplanmanıza ve aslında en önemlisi, oyunda en önemli şeylerden bir tanesi deed kasmanıza yardımcı oluyor. Peki bu deed'ler nedir? Deed oyundaki en önemli şeylerden bir tanesi. Mesela class deed'leri var, harita deed'leri var, bir de epic deed'ler varmış. Ben bunları henüz kasmamıştım. Şöyle haritaların deed'leri var. Mesela burada bu Breland'da şurada mesela örümcek veya hayalet kestiğiniz zaman burada bir deed açılıyor. Ve bu deed'de o işte kesmeyi yaptıkça mesela Spider Slayer deed'i açılmış. Bunu kestikçe, örümcek kestikçe bakın bana bunları veriyor. 2000 Virgin Experience, işte Mark, 10 Lotro Point falan. Daha başka başka deed'ler size hasar veriyor. Yeteneklerinizin gücünü arttıracak şeyler veriyor. Çok önemli deed'ler var oyunda. Yani deed'i kasmadığınız karakter maksimum level'a gelse bile gerçekten çöp oluyor. Hem zırhınızı kasacaksınız hem de deed'lerinizi sürekli farm yaparak kasmanız gerekiyor. Bunu sakın unutmayın.
O yüzden sadece ana hikayede giderek oyunda karakterinizi hiçbir zaman güçlendiremezsiniz. Her zaman haritalara gidip haritaları komple gezeceksiniz. İşte zaten bu yan görevler aslında işte diyor ki mesela 10 tane örümcek kes diyor. Örümceği kesiyorsunuz, orada deed açılıyor. Başlıyorsunuz bu sefer o deedleri bitirmeye gibi. Hani atlamayın da sürekli buradan takip edin. Şimdi burada tabii yeni görevler de var.
Stay and have some tea.
Şunları da alalım. Şöyle birkaç görev yapalım biz de.
Might I take a moment of your time? What do you need?
Görevleri her zaman mekan mekan yapın. Gittiğiniz bölgeleri yapın sadece. Çünkü o kadar çok görev var ki, o kadar çok görev var ki oyunda.
I don't know if you can help me.
Yani kafanız çok karışır gerçekten. O yüzden mesela şimdi buraya mı geldik? Sadece buradaki görevleri yapın, bitirin. Burası bitiyor ya. Burada hikaye var. Bu hikaye bitiyor. Sonra şuraya geçin. Bakın zaten hep isim isim. Chatwood North. İşte Wither Hill. Görüyor musun? Önce Chatwood hikayelerini bitirin. Sonra Wither Hill'ı bitirin. O sırada eğer deed varsa orada yapmanız gereken o deed'leri de bitirin. O deed'leri de yapın. Böyle böyle karakterinizi yavaş yavaş geliştirin. Tabii ki max level'a çıktığınızda eğer oyunu gerçekten sevdiyseniz ve expansion paketlerini almayı düşünüyorsanız maksimum level'a çıktığınızda çok harika ve güçlü bir karakteriniz olur. Raid'lerde, dungeon'larda, oyuncuların yaptığı RP'lerde çok eğlenirsiniz.
Just a moment.
Şimdi şu mor neymiş? Den of Wolf. Wolf keseceğiz ya da Wolf'ların denini bulacağız galiba. Evet, 8 tane kurt kesecekmişim ama burada bir örümcek var. Örümceği keselim. Oyunda yani zaten biliyorsunuz bir MMO'ya bir rehber çekseniz 30 dakikayla 1 saatle bu rehberleri bitiremezsiniz. Gerçekten MMO'lar çok detaylı oluyor. O yüzden ben sadece böyle hani girişte size yardımcı olsun. Oyunun mekaniğini, mantığını öğrenin. Onu istiyorum. Ben de zaten aslında oyunda çok fazla ilerleyemedim. 50 level'a falan gelmiştim. Gerçi ben oynadığımda zaten maksimum level 55'ti. Birçok şey yaptık tabii arkadaşlarımızla. En azından yeni başlayan oyunculara destek olmak istiyorum. Kaç tane kestik kurt? 2 tane kestik daha.
Bu arada skill'lerinizi çok iyi okuyun. Çünkü skill'ler yani öyle 60 vurdun 70 vurdun şekilde değil bu oyunda. Her skill'in gerçekten farklı bir özelliği var. Mesela bir tane skill'im var. İşte diyor ki kesinlikle parryleyemez yani. Karşı taraf bu skill'i parryleyemez. İşte bir tane mobla karşılaştınız. Bu mob şey yapıyor. Bir yetenek açıyor ve işte atıyorum vuruşlarınızı 5 saniye parryliyor gibi. Hiçbir skill vuramazken sadece o skill'le onu kesebilirsiniz. Gibi şeyler var. İyice okuyun. Hangi yeteneğiniz iyi, ne işe yarıyor öğrenin. Ona göre çizin ki sonra ileride çok zor görevler var. Çok zor görevlerde iyice zorlanmayın. Çünkü yanlış bir lure yaparsınız, ölürsünüz. Bütün yolu tekrar yürümek zorunda kalırsınız. Ha, bu bitti. Tamam. Başka ne görevimiz var burada? Şurada bir konuşma görevi mi var? Ben yanlış mı görüyorum? Ha, burada kimse yok. Yanlış görüyorum demek ki. Şu tarafa doğru gideyim. Burada iki tane görev var. Şuna dönerim. O galiba yaptığım görevle alakalı. Kurtlar da bırakmadı beni. Yok, geri dönüyormuşum şu an. Şuraya gideceğim. Oradaki iki görevi yapar, öyle geri dönerim. Şurada sanki görev var gibi ama bir ağaç da olabilir. Bu oyuna başladığınızda en çok zorlanacağınız yer şurası. Old Forest. Hem karman çorman bir yer, hem de orada epic monsterlar var. O yüzden bayağı zorlanacaksınız.
Bakın burada bir tane deed çıkmış. Görüyorsunuz. Ne deed'iymiş bu? Defeat Brigands. Brigandları öldürme deed'i çıkmış. Bunu lootladık da bu bir işime yarayacak mı benim? Sanki hiçbir işime yaramayacak gibi ama. Burada Allah Allah bir şey var gibi gözüküyor. Hangi renk bu? Mor. Şu. Yo, bu değil. Bu. Old Baum'un farmı. Old Baum neredesin? Old Baum. Şurası olabilir mi? Oo, bu ne abi? Black Wood dolu. Benim Herald niye gelmedi acaba? Şunu bir dismiss edeyim. Tekrar çıkartayım. Hı. Burası mı? Old Brown'un farm. Evet, farm burası. Doğru yerdeyim. Old Brown. Bring Sally'nin chain'in to Old Brown. Sally nerede ki? Görevi biraz okumamız gerekiyor anlaşıldı. Eski bir oyun olduğu için tabii çok da fazla şey yapmamışlar. Görevleri yerleri böyle göstermemişler. Birazcık hikayeyi okuyup kendimiz bulup herhalde öğrenmemiz gerekiyor. Şuraya girebiliyor muyum? Yok. Buraya bir chain bırakacakmışım ama şu neymiş? Başka bir görev bu. Tamam. Şuraya gidelim bakalım. Orada da bir görevimiz var. Grafiklerin falan güzelliği bence hele ki zamanına göre gayet iyi duruyor. Gayet güzel duruyor. Ben beğendim bu kadar eski bir oyuna göre. Biraz kılıç hassasiyeti yeterli.
Buradaki görevimiz ne? Yeşil. Şu. Posco Uncle. Kimmiş o Posco Uncle? Collect bir şey toplayacakmışız burada. Acaba şu çadırlardan mı? Benim adam biraz bağırıyor maalesef. Gazvan diyorum ben bu kaptanlara. Güzel gaz veriyor çünkü. Bunu nereden toplayacağız? Ha, Ruin between the main and Blackwood and camp. Kamp burası galiba. Ruin de burada. O zaman buralarda bir yerde olması lazım. Şunun üstünde mi acaba? Burada bir tane ha tamam, görevi yapmışız. Şurada bir tane boss gibi bir şey var. Kaç ya? 15 level. Oo, bu bizi paketler. Ondan uzak duralım. Bu görevi de yaptık galiba. Aa, chain görevini de yapmışız herhalde. Şimdi şuraya bir geri dönelim bakalım. Görevleri verelim, neler olacak? 10 olacak mıyız? Atı nasıl alacağız? Onu ben en çok onu merak ediyorum. İyi, o zaman görev yerinde görüşürüz. Evet, görev yerimize geldik.
Just a moment.
Şimdi talk to Posco diyor da Posco kim? Posco'nun kim olduğunu bilmiyoruz. Şurada küçük oduncu köyümüz mü diyeyim, yerleşimi mi diyeyim? Köy bile değil aslında. Aa bak, bu da ata binmiş ya. Level 11. Level 10'da at alma ihtimali bayağı yüksek. Şimdi anlayacağız. Level'ımızı atlayalım bakalım. Burada atlarız herhalde level. Çünkü 3 tane görev bitirmişim.
I'm sorry. Did you need something?
Ne alalım? Might. Might alalım. Ya da Vitality alalım. Yani Vitality'miz yüksek olsun. Böyle bir tane de yiyeyim hatta. Heh, afiyet olsun. Agility hiçbir işime yaramıyor. Şimdi diğer itemları da satayım da inventory'imde biraz yer açılsın. Bayağı doldurmuşuz inventory'yi.
How can I be of service?
Ha! Level up. Instance Finder diye bir şey geldi. At olayı değilmiş bu. Instance neymiş? Allow you to enter the instance for any 5 kişiye kadar oyuncu toplayıp instance'lara girebiliyormuşuz. Ama benim asıl istediğim bu değildi. Ha, artık itemlar da damage alıyormuş. Bizim at olayı herhalde yalan oldu. Deed complete. Deed bitirmişiz. Şuradan 5 lotro point aldım. Bakın bu lotro pointler de böyle işte birikiyor. Sonra bunlarla işte mağazadan falan bir şeyler alabiliyorsunuz. Bunlar hep şey veriyor ya. Lotro point veriyor. Daha ileriki level'larında açılacak. Çünkü 10 tane mesela örümcek kes deyince bitmiyor.
Oh, good day.
10 tane kesince işte bir sonraki seviyeye çıkarıyor. Sonra bir sonraki seviyeye çıkarıyor vesaire. Bu arada at olayını aslında Bree'den de öğreniyor olabiliriz. Stable Master var. Şu kimmiş? War Effort Stable Master. Neyse, demek ki atı daha ileriki level'da <clears throat> tekrar şey yapacağız, bakacağız. Şimdi şurada bir görevim var ama aslında görevlerim çok. Şurada ama kapanmış, açılmamışlar. Şunları tekrar açıp sağ tarafa ekleyelim. Neredeymiş işte bu görevler tekrardan? Şu bölgede, nehrin etrafında. Bir de buraları yapacağız. Evet, bu şekilde ilerleyeceğiz. At meselesi nasıl öğreniliyor bilmiyorum. Fakat bir araştırıp açıklamalar kısmında yazarım bunu. Oyun gördüğünüz gibi gayet iyi, eğlenceli. Lotro dünyasını seviyorsanız, kitaplarını seviyorsanız kesinlikle bence oynamanız lazım. Çünkü her bir görev, özellikle de okursanız gerçekten yani çok güzel hikayeler Okuyabilirsiniz burada. Çok güzel şeyler yaşayabilirsiniz. Oyuncu forumları var. Oyuncu forumlarında birçok aktivite yapıyorlar. Tabii daha ne kadar aktif oyuncu var bilmiyorum ama işte bizim oynadığımız zamanlarda RP yaparlardı, PvP eventları olurdu, toplanıp bir yerlere yürüme eventları olurdu. Çok güzel şeyler paylaşıyordu insanlar. Evet, anlatacaklarım bu kadar. Yorumlar kısmında yine sorunuz varsa sorarsınız. Dediğim gibi atla ilgili bir şey bulup öğrenebilirsem açıklamalar kısmına yazarım. Kendinize iyi bakın. Biraz rehber niteliğinde oldu. O yüzden başlığı rehber olarak yazacağım. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar dilerim. Hoşça kalın.